Allah-u Teala'nın insanlar üzerindeki bunca nimetlerine karşılık insanların da Allah-u Teala'ya şükretmeleri lazım değil midir? Vakıa suresinin yetmiş üçüncü ayeti kerimesi. Biz onu bir ibret ve çölden gelip geçenlerin istifadesi için yarattık diyor. Çölden gelip. Evet. Allah-u Teala ağaçları da bir ibret için yaratmıştır. Allah-u Teala'nın kuvvet ve ilim kudretini insanlara bir ibret olarak göstermesi için yarattıkları ibretler arasında ağaçları da bir ibret misali göstermektedir. Ağaçlar insanlara meyve verir. Ağaçlar türlü çeşitleriyle sanayide kullanılır. Ağaçlar ateş olarak yanarak insanların ısınmalarını sağlar. Yine ağaçlar yoldan gelip geçenler için altlarında dinlenilip güneşin yakıcı sıcağından kurtulup başlarında yağmurdan korunan insanların şemsiyeleri gibi insanları sıcaktan, güneşin yakıcı şuasından korur. İnsanlara bir serinlik ve bir rahatlık verir. Yeşil olmaları nedeniyle de insanların ruhunu okşar, gözlerini ve beynini dinlendirir. Yaratılan ağaç cinslerinde bu kadar nimetler elde edilirken bu nimetleri yaratan ve insanların hizmetine sunan Allah'a şükredilmesi lazım değil midir?